Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Burada gördüğünüz simalardan bir kısmı aşina gözümüze ama e, yeni gördüğüm arkadaşlar da var. Tabii bunlar bizi son derece mutlu eden e, şeyler esasında. Toplum tabanından, değişik katmanlardan esasen her arkadaşımızın içerimiz, içerimizde olmasını arzu eden bir arkadaşınızım. Eminim sizler de hepiniz de aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Çünkü amacımız bir, idealimiz bir, en azından asgari müştereğimiz bir. Gönüllerde taşıdığımız siyasi ortaklık bu asgari müştereğimizi her anlamda oluşturmaya yetiyor. Bu anlamda partimize katkı sunan, destek veren, omuz atan her bir arkadaşımızın başımızın üstünde yeri var. Bugün üye olabilirler, yönetici olabilirler veya olmayabilirler. Bunun bizim açımızdan hiçbir ayrıcalığı yok, önemi yok. Herkese kapımızda, gönlümüzde sonuna kadar açık. Bu anlamda adaylığını açıklayan Ayşe Hanım, dördüncü il başkan adayımız. Hepsinin aday açıklamasına katıldım. Hepsinde de ortak duygularımı ifade ettim, ortaya koydum. Canı yürekten başarılar diliyorum kendisine. İnanıyorum ki her kim delegasyonun gönlüne girerse, kendini anlatabilirse ve bu aday arkadaşlarımız iç, içerisinden de her kim seçilirse layıkıyla bizleri temsil edeceğine inanıyorum. İnanmak istiyorum en azından. İnşallah öyle olacaktır. Çünkü biz düzen partisi değiliz. Biz farklı bir partiyiz. Bunu içselleştirebilirsek kendi e, içimizde inşallah toplum katmanlar, katmanlarına da yayma noktasında başarılı olacağız diyorum. Ben çok da lafı uzatmak istemiyorum. Kalabalığız. Ee, Ayşe Hanım'a adaylık sürecinde, kongrede başarılar diliyorum. Bize yakışır şekilde, partimize yakışır şekilde, adaylarımızın e, seviyesine yakışır şekilde bir kongremiz olmasını diliyorum. Şimdiden hepimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.
O zaman mikrofona kısa.
Tamam, duyuyor belki.
Yani ben erken sesim çıkıyor da sen <laughs> buyurun.
Sayın İl Başkanım, çok değerli ilçe başkanlarım, e, partimize gönül veren cesur dava arkadaşlarım, misafir olarak katılan bugüne e, kendi değerlerini bize katan misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki buradasınız. Biz öncelikle e, il başkanımın bütün adaylara eşit mesafede, nezaketli, alçak gönüllü tavır ve davranışlarından dolayı çok teşekkürler ediyoruz. Yine, yine partimizin kuruluşundan bugüne kadar içinde bulunup emek harcayan, hizmet eden, beraber omuz omuza olduğumuz, baş kadar içinde bulunduğum, kurucusu olduğum ve onur gurur duyduğum partimin Samsun İl Başkan adaylı, adayı olduğumu açıklamak için toplanmış bulunuyoruz. İlk günden itibaren cesur yürekli genel başkanımız ne kadar engellemelerle karşılaştıysa da onu destekleyen bizler de ne kadar sıkıntılarla karşılaştıysak karşılaşalım, e, bizim gelecek için, toplumumuz için, milletimiz için çare olduğumuzu düşünerek o birlikteliğimizi devam ettirerek gücü de, cesareti de, aklı da kendimizde taşıdık ve milliyetçilik duygumuzdan ödün vermeden, Atatürk ilkelerinden ödün vermeden ve belli manevi değerlerimizi de ötelemeden insanlara kucak açarak, şefkat duygusunu ötelemeden, alçak gönüllülüğü bırakmadan partimize hizmet etmek için her aşamasında, her makamında, her koltuğunda veya ayakta dikelerek de hizmete hazırız. Bizim hedefimiz öncelikle ilimizde belli bir aşamaya partimizi getirebilmek. Bu çalışmalarımızı yaparsak, daha etkin olursak neticesinde genel merkezde daha etkin bir hale geliriz. Kimseyi ötelemeden, kimseye o gruptan bu gruptan demeden, hangi siyasi partiden gelirse gelsin, kucağımız sonuna kadar açık. Çünkü sonuç itibariyle o seçmen oy vermeye gittiğinde hepsinin bir adet oyu var ve hepsi bizim için kıymetli. Ama belli önemli prensiplerimiz vardır. O prensiplerimizi zedeleyen gruplar veya terör örgütlerine mesafemiz zaten açıktır ve bundan da e, o kişilere mesafemizi de dile getiren genel başkanımız da bizler de dile getiriyoruz. Onlardan uzak durmak kaydıyla tabii ki bu yöntemlerimiz. E, biz görev için ne diye